Herkese merhabalar. Lezzetli Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım herkes iyidir. Ben çok iyiyim. Yorumlarınızı okudukça daha iyi oluyorum. Kanalıma halen abone olmayan varsa rica etsem abone olur musunuz? Bir de sizden bir ricam var. Yorumlarınız çok güzel fakat beğeni sayısına yansımıyor. Sanırım yorum yazıp beğeni butonuna basmayı unutan arkadaşlar var. Yorum, beğeni ve abonelik harika. Hepinizi çok seviyorum ve bugünün yemeğine geçiyorum. Erişteli mercimek. Bazılarımızın hiç sevmediği, bazılarımızın da müdavimi olduğu yeşil mercimeğin faydaları da saymakla bitmiyor. Birkaçından bahsedersek kas yapısını güçlendirir, diyabete iyi gelir, kolesterolü düşürür, kalp sağlığını destekler, sindirim sistemini düzenler, yorgunluğa iyi gelir, enerji verir. Antioksidan kaynağı olan bu yemeği sizin de pişirip hem kendiniz hem de sevdiklerinizin faydalanmasını sağlayın. Şimdi çok kolay bu yemeğin tarifine geçelim. 2 saat önceden ıslattığımız yeşil mercimeği derin bir tencereye alalım. Suyunu süzüp derin bir tencereye alalım. Üzerine 2 parmak geçecek kadar sıcak su ilave edelim ve 5 dakika haşlamaya bırakalım. Haşladıktan sonra şöyle bir karıştırıp o siyah suyunu süzelim. Süzgeçten geçirelim. Bir tencereye yarım bardak sıvı yağ ilave edelim. Ben sızma zeytinyağı kullanıyorum. İnce ince doğradığımız soğanları da tencereye alalım. 2 dakika kadar kavuralım. İçerisine 2 küp şeker ekleyelim. Küp şeker gaz yapımını önler arkadaşlar yemeklerde. Evet, bir dolu kaşık biber salçası ekliyorum ben. Siz domates de ekleyebilirsiniz. Güzelce kavuralım salçamızı 2 dakika. Şimdi baharatları ekleyelim arkadaşlar. Malzeme miktarlarını açıklama bölümüne yazacağım. Oradan bakarak yapabilirsiniz. 2 diş sarımsak ve üzerine haşlayıp süzdüğümüz mercimeği ekliyoruz. Ve karıştırmaya başlıyoruz arkadaşlar. Alazlama dediğimiz yöntemi kullanıyoruz. Yani mercimekler biraz kavruluyor. Güzelce karıştırıyoruz. Salçayı ve mercimeği birbirine karıştırıyoruz. Bu arada da kavrulmuş oluyor. Üzerine 2 parmak geçecek kadar su ilave ediyoruz. Kaynamış su.
Şöyle güzelce karıştırıp 200 gram tuzunu ilave ettikten sonra 200 gram erişte ilave ediyoruz. Bu işte 1,5 bardak kadar. Siz isterseniz daha çok da ilave edebilirsiniz. Göz kararı da ilave edebilirsiniz. Bakın şöyle her tarafına gelecek şekilde karıştıralım. Kapağımızı kapatalım. Yaklaşık 20 dakika pişmeye bırakalım. Ve 20 dakikanın sonunda pişmiş olacaktır. Bakın eriştelerle birlikte mercimeğimiz de pişmiş oldu. Dediğim gibi mercimek kolay pişebilen bir yemeğimiz. Evet, karıştıralım şöyle güzelce havasını alalım. Üzerini kapatalım ve ocağımızı da kapatalım. Yaklaşık 20 dakika, yarım saat dinlenmeye bırakalım. Daha sonra servis yapalım arkadaşlar. Bu yemeği isterseniz kıymalı veya parça etli de yapabilirsiniz. Ama hiç gerek yok. Zaten mercimek protein deposu. Ama illaki yiyemem ben kıymasız diyorsanız siz bileceksiniz. Kıymalı pişirebilirsiniz. Harcına sadece istediğiniz kadar kıyma ilave edebilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Gelecek tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.